Merhaba, Güneş yükselen Ay burcu yengeç olan arkadaşlar, kavuştuklarımıza selam, kavuşturana şükürler olsun. Ben Piraye. Umarım herkes iyidir, iyi olmanızı diliyorum. Haftalık burç yorumlarında beraberiz. Sevgili yengeç burcu arkadaşlar, bu video sizler için. Siz ne zaman diler de izlerseniz o zaman için geçerli olacak. Kolektif için geçerli bir videodur. Daha özel sorular, konular için Instagram Şahika Tarot hesabından bizlere ulaşabilirsiniz sevgili yengeçler. Evet sevgili yengeçler, bu haftanın sizler için etkileri nelerdir? Bu haftanın sizler için olası potansiyelleri, ihtimalleri nelerdir? Sizler için saf temiz bir aracı olmaya niyet ediyorum. Sıfırıncı noktada kalarak en yüksek kanal bilgisini almaya niyet ediyorum. En doğru bilgi, en doğru enerji bizimle birlikte olsun sevgili yengeçler. Her zamanki gibi bu haftanın enerjisini okuyarak başlamak istedim. Kartlarımızı da karıştıralım. Evet, bir yolculuk söz konusu olabilir bu hafta için sevgili yengeçler. Ee, kısa bir mola vermiş olabilirsiniz işe, sosyal hayata, yaptıklarınıza, hayallerinize, planlarınıza bir süre mola vermiş olabilirsiniz. Bu süre biraz sizin kendi içinizde kendinizi dinleyerek geçirdiğiniz bir süre olabilir. Ufak bir rahatsızlık geçirmiş olabilirsiniz. Bazı durumlarla ilgili bazı kafa netleştirme ihtiyacı ya da duygularınızda bir netlik arayış ihtiyacında olmuş olabilirsiniz. Fakat artık harekete geçtiğiniz bir hafta söz konusu. Bu hafta sizin için hareketli bir hafta olabilir. Özellikle aile ile alakalı bir takım hareketlilik söz konusu sevgili yengeçler. Eğer hukuki konularla alakalı, davalarla alakalı bir takım durumlar söz konusuysa bunların olumlu sonuçlarını almanız olasıdır bu hafta için. Bir yol ayrılığı var burada. Evet, bir yer değişikliği, bir düzen değişikliği de söz konusu aynı zamanda. E, statü, prestij, e, bu gibi durumlarda, e, güç gibi durumlarında, yani bulunduğunuz mevkideki gücünüzle, konumunuzla alakalı durumlarda önemli gelişmeler, farklılıklar sizin için daha iyi anlamda olabilecek şekilde bir ayrılıklar, bir değişimler söz konusu bu hafta için. Maddi konularla alakalı beklediğiniz şeyler ya da düşündüğünüz, kafanızı karıştıran her neyse bunlar da netleşecek olabilir. Kararlı bir şekilde adım atacak olabilirsiniz finansal konularla alakalı, yatırımlarla alakalı ya da kararlı bir şekilde Yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Harcamalarınızı yapabilirsiniz. Planlı bir şekilde bir harcama yapmanız söz konusu. Bir uzlaşma gerektiren durum varsa eğer ya da bir güç elde etme, yer belirleme, bir onay gibi bir durum varsa evet burada da olumlu sonuçları almanız söz konusu olabilir. Bir seyahat söz konusu olabilir. Özellikle özel hayatınızla alakalı, aileyle alakalı bir takım seyahatler söz konusu olabilir sevgili yengeçler. Peki alevlere de bakalım. Alevler bir tavsiye kartı versin bu hafta için. Evet, baskı dedi, manipüle veya e, manipüle edilmek, etme veya edilmek, zorla yapılan, dayatılan işler, daralma veya sıkıntıya düşme. Evet, bu tür düşünceleriniz varsa bunların hepsinin e, yani kendinizi koruduğunuz sürece bunların hepsinin geçici şeyler olması söz konusu. Nitekim kafanızı karıştıran ve sizi biraz dinginleştiren, durağanlaştıran bir durumdan artık harekete geçtiğiniz, özgürleştiğiniz, gücü ele aldığınız, istikrar için yola çıktığınız bir hafta söz konusu sevgili yengeçler. İlişkisi olan sevgili yengeçler için bakalım kartlar neler söyleyecek. İlişkisi olan sevgili yengeçler. Evet, Azize ile geldi. Bu hafta ilişkisi olan sevgili yengeçler. Bir kadından yardım alabilirsiniz ilişkiye dair. Bu ilişkiye bir kadının yardımı, yardım etmesi söz konusu olabilir. Yol göstermesi söz konusu olabilir. O kadının sözünü dinlemeniz sizin için iyi olabilir. Neden? Sözü dinlenen bir insan, doğruyu konuşan bir insan olma olasılığı yüksek. Doğruyu konuşan bir kadın tarafından ya da bir kadın enerji tarafından uyarılacak olabilirsiniz, nasihat verilecek olabilir. Evet, hevesle, tutkuyla, arzuyla başladığınız bir takım şeyleri bitirmek zorunda kalabilirsiniz. Çok tutkuyla bağlı olduğunuz, hayalleriniz olan bir takım fikirleri, düşünceleri artık bitirmek durumunda kalabilirsiniz. İlişkide buna yer olmadığını anladığınız için daha pasif bir enerjiye geçerek bu geç, gelecek planlarınızdan vazgeçtiğiniz bir durum söz konusu ilişkisi olanlar için, partnerlerden biri için en azından bu böyle. Partnerler bir takım e, yarış halinde olabilirler. Yarıştırdıkları bazı mevzular olabilir partnerlerin. E, bu yüzden de bir yıkım öncesi, bir değişiklik öncesi biraz mola vermeleri, biraz sakin kalmaları tavsiye ediliyor. Peki alevler ne tavsiye edecek? Şu kartı almak istedim.
Alevlerin tavsiyesi öfke dedi. Evet. Ee, öfkelenmemeniz, ani kararlar almamanız, yani bir yıkımın gelmemesi adına önemli olabilir. Öfke konusunda uyarılıyorsunuz. Peki ilişkisi olmayan sevgili yengeçler için bakalım kartlar ne diyecek? İlişkisi olmayan sevgili yengeçler bir hayal kırıklığı içerisinde olabilirsiniz. Bulunduğunuz anı, durumu sevmiyor olabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz e, duygusal durumdan çok da hoşnut olmayabilirsiniz. Bu yüzden de pek de öyle bir aktif bir sosyal hayat içerisine girme düşüncesinde olmadığınız söz konusu. Fakat e, takip edildiğiniz, merak edildiğiniz birilerinin olması kuvvetle muhtemel. E, kendisini size göstermeyen ya da kendisini gösterse de farklı şekilde algılatan bir kişi olabilir. Bu aileden birisi olabilir, ailenin tanıdığı birisi olabilir ya da köklü kurum ve kuruluş, kuruluşlarda falan görev yapan birisi olabilir. Sizi merak ediyor, sizinle ilgili bir takım bilgiler toplamak istiyor. Sizin bu halinizi bildiği için kendisinde pek de bir cesaret yok. Aslında kendisine güveniyor ancak sizin bu halinizden biraz da olsa kurtulmanız ya da sizinle ilgili daha çok bilgi toplayarak, bilgi edinerek size adım atmak isteyecek olabilir. Hayır cevabını almamak adına biraz daha beklemeyi, kendine güvende hissetmeyi tercih edecek olabilir bu kişi. Alevler ne diyecek bakalım. Evet, bir partner adayı söz konusu. Ale, alevler <laughs> direnmek dedi. Karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak. Evet, içinde bulunduğunuz durumu beğenmeseniz de siz inat ediyor olabilirsiniz, dayanıyor olabilirsiniz. Ee, yani bir şekilde bu duruma direnç gösteriyor olabilirsiniz. İlişki fikrine de direnç gösteriyor olabilirsiniz. Şu anda ilişkinizin olmaması gibi durumlarda sizi biraz sıkıyor olabilir sevgili yengeçler. Aktif bir şekilde birisinin planları arasında yer alıyor olabilirsiniz. Sağlam hamle yapmayı düşünüyor kişi. Bu yüzden de biraz daha zaman gerekebilir bu kişinin size açılabilmesi için, biraz daha süresi var bu kişinin. Evet, peki platonik ilişkisi olan sevgili yengeçler için platonik bir ilişki.
Evet, bir sabırsızlık söz konusu olabilir sevgili yengeçler. Platonik olduğunuz kişiyle alakalı bir sabırsızlık, bir an önce bir şeylere artık başlayayım edeyim demek söz konusu olabilir. Bir karar vermek, e, verme, karar alma üzeresiniz. E, karar al, yani bu aldığınız kararlar sizi kendi e, zihninizin e, oyunlarından kurtarması için önemli. Bu yüzden karar almak istiyorsun bir an önce. Çünkü e, bu süreç böyle devam ettiği sürece siz zihninizde çok fazla şey kurmaya başlıyor olabilirsiniz. Bu durumdan da rahatsız olduğunuz için artık bir karar alma aşamasında olabilirsiniz. E, şimdiye kadar harcadığınız, yani bu kişiyle alakalı aldığınız karar olumsuz olursa emekleriniz, harcadığınız zaman, hayalleriniz, bunlara üzülebilirsiniz. Ya da e, bu karar adım atmak yönünde olur, olumlu bir yönde olursa da bu şeye, bu rutine alıştığınız için hareket haline geçmek size zor gelecek olabilir ama bir şekilde karar alma ihtiyacı içerisindesiniz. Olumlu da olacak, güzel sonuçlar da alacağınız durumlar yaşayabilirsiniz. Hatta ilerleye, ilerleme potansiyeli çok yüksek görünüyor sevgili yengeçler. Peki alevler ne diyecek? Tavsiyesi olsun bakalım. Alevler kontrol dedi. Evet, kontrollü hareket etmenizde fayda olabilir. Sizin için önemli olabilir kontrol. Evet sevgili yengeçler. Beğenmeleriniz, yorumlara düşüncelerinizi yazmanız, abonelikleriniz ve bildirimleri açmanız benim için çok kıymetli. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.